Emre Aşık'ın eski eşi Yağmur Sarnıç, Seren Serengil'in vajinasıyla ilgili ağza alınmayacak hakaretler etti. Fazla kullanılmış, sarkmış, tabi elli yılda birçok kez yiyince normal anlıyorum, bacak aran çok kötü, bin tane olsa birini buna değdirmem, dikkat et tren kaçmasın içine açıklamaları tepki topladı. İşte Yağmur Sarnıç'ın iki ay önce Seren Serengil hakkında yaptığı canlı yayın.
Böyle bahçeli daha güzel bir ev buldum. Gözümü oraya kestirdim. Hem çocuklarım için hem köpeklerim için bahçeli bir ev benim için daha iyi olacaktır. Orası biraz böyle alelacele o anda aynı gün içerisinde bulup aynı gün içinde taşınmak zorunda kaldığım için öyle oldu. Ama şimdi daha güzel bir... E... Gökhan'cığım gel sana da içireyim kahvemin markasını sen tahmin et. <laughs> Bizimki standart biliyorsun, normal kahve. Sen daha iyilerini yaparsın. Yap içelim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Siz çok güzelsiniz asıl. Arkadaşlar bu devirde paran var mı diye soruyorsunuz da hiç kimse aç değil, açıkta da değil yani. Hani tabii ki zor zamanlarımız oluyor açıkçası. Ee, ben bu arada sigara kullanıyorum ama canlı yayında bunu alelen içmek istemiyorum.
Seren Serengil'le barışın yazıyorlar.
Gelsin benden özür dilesin, barışayım. Gökhan alayım mı seni? Hadi istek yolla, seni alayım canlı yayına. <laughs> Hep ben senin canlı yayınlarını izliyorum, gülüyorum ya. <laughs> Oo, o zaman özel kahveden içmek isterim. Arkadaşlar e, benim e, ben yani biliyorsunuz bu aşk meşk işlerini pek becerebilen birisi değilim. Artık o işlere de ara verdim. E, hayatıma, çocuklarıma ve işime gücüme odaklandım. O yüzden onlarla ilgili sorular sormazsanız sevinirim. Çünkü cevap vermeyeceğim. Ama Allah herkesin gönlüne göre versin. Dilerim çok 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 mutlu olsunlar. Yani hepsi için aynı şeyi söylüyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Volkan Bey teşekkür ederim. Sağ olun. Yanımdaki adam kim? Teessüf ederim. Lütfen. Adam demeyin ama. Deniz o. Benim kız kardeşim. Sporu kendimi bildim bileli spor yapıyorum. Çocukluğumdan beri dövüş sporlarına çok yatkındım ve istekliydim. Ee, şu anda da CrossFit Pilates yapıyorum. Aynı zamanda dövüş sporları yapmaya çalışıyorum evde kendim.
Arkadaşımın yanındayım şu anda. Artık bundan sonra haklısınız. Canlı yayınlar yapacağız. YouTube'da da çekimler olacak. Canlı yayınlarımız da olacak. Burada da aynı şekilde. Ee, yapacağım. Merak etmeyin. Çok teşekkür ederim. Teveccühünüz. Sağ olun. Valla portremi yaptırmak isterseniz hayır demeyiz tabii ki. Tekirdağ'da buradan kocaman selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Yüzüme ne oldu? Yüzüme çil yaptım. Olmamış mı? Aa, yakışmıştır. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.